Merhabalar, ben NESLİHAN Sultan Ünlü, kanalıma hoş geldiniz. Saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum herkese. Bir yarım kalan konumuz vardı. Hani böyle mikrofonla yaşadığım konudan ibaret. Şimdi bu İngiliz casusunun itiraflarına bir devam edelim. Bakalım neler söylemişler, neler yapmaya çalışmışlar. Sonra Kur'an bizlere onlara benzemeyin, onlar gibi olmayın demiş ve benim de anlatacağım ve iletmek istediğim bazı şeyler var tabii ki. Sorunun ne kadar büyük olduğu, ne kadar temelden geldiği, ülkelerin üç şeyiyle oynamanız dış güçler için kafidir. İster buna dış güçler deyin, ister küresel güçler deyin ya da diğer ülkelerin diğer ülkelere vermek istedikleri zararlar deyin. Bir ekonomi, iki din, üç eğitim. Yani bunun sıralaması değişebilir tabii ki ama bir ülkenin bu üçüyle oynadığınızda işte o ülkenin elinde çok fazla geleceğe dair bir şey kalmaz. Çünkü temelden sarsılacak konulardır. Din, eğitim ve ekonomi. Bu üçü bir ülkenin yapı taşı gibidir. Ve bunların biriyle oynamaya başladığınızda puzzle parçası gibi ya da domino taşı gibi hepsi peş peşe arkasından gelir. Eğitim niçin önemlidir? Bilim anlamında önemlidir, ilim anlamında önemlidir ve hepsini kapsar ve hepsini açıklar. Ekonomi niçin önemlidir? Ekonomi eğitim alanında da önemlidir, din alanında da önemlidir. Ve insanlar ne kadar çok ekonomik anlamda güçlüyse kendilerini de güçlü hissederler. Ve din, bir baktığımız zaman kültürel anlamda, gelenek, görenek anlamında her ülkenin kendine ait, kendine benimsediği kültürel, aynı zamanda dini öğretileri ve öğrendikleri vardır. Ve her millet kendi dinini öğrenmek için de vardır aslında. O yüzden bunun hepsinin önemli olduğunu söyledikten sonra bakalım İngiliz casusu neler neler anlatmış, neler neler söylemiş, neler neler yazılmış bu konuda. Tabii ki bu konu uzun ama ben bu konuya burada da açıklık getirip kendimce anlatıp kendi videolarımda hani bunu da tamamlamış olmak istiyorum. Ki şunu da söyleyeyim mesela hemen bu konuya girmeden önce. Ben 18'li 19'lu yaşlarda diğer videoların birinde söylemiş olmam lazım. Çok uzun süre İngilizce eğitimi aldım. 18'li 19'lu yaşlarda ve İngilizce eğitimi aldığım dönemlerde yaklaşık 3,5-4 yıl bütün kurları tamamlayarak geçtiğim için ve yabancı hocalardan ders aldım. Yani İrlandalı, işte Avusturyalı, Amerika'dan gelen insanlardan eğitim almış biri olarak şu sorularla çok karşılaştım. Karşılaştığım insanlar, yani hocalarımız diyeyim, Kur'an'ı okumuş ve Kur'an'ı bilen, kendi dinine de hakim, bizim dinimize de hakim insanlardı. Ve şunu fark ettim ki ben sordukları çoğu soruya cevap veremiyorum. Neredeyse benden daha fazla bilgiye sahip olduklarını fark ettim. İkincisi, kursta bir gün duruyoruz, kantinde oturuyoruz. Tabii bizde Türkçe konuşmak kesinlikle yasaktı. Bir öğrencinin kitabının üstünde kocaman bir haç resmi vardı. Haç resmi çok dikkatimi bir, iki kitabın üstünde bir de yani hani böyle koca boyanmış bir şekilde. Bu bahsettim, ben 40 yaşındayım, hesaplayın işte kaç yıl önce. Dikkatimi çekti ve tabii ki müdüre gittim, söyledim. Çünkü o zamanlar daha da mesela şimdi olsa hani biraz daha doğal karşılanır belki, hani özgürlük babında doğal karşılanır. O dönemlerde ben müdüre gittim. Sonra benle konuştum. Misyoner olduğunu ve Türk olmasına rağmen ekonomik anlamda ailesinin kendisine yetemediği için, eğitim masraflarını karşılamadığı için kilisede kaldığını, kilisenin onlara bütün imkanı verdiğini söyledi. O yüzden de dinini değiştirdiğini, bütün yardımları oradan aldığını, eğitimini de o şekilde tamamladığını, hatta iş güç sahibi olduğunu, parasını cebine koyduğunu, ücretsiz kaldığını aktarmıştı. İşte bu da olayın ekonomik boyutu. Deyip şimdi bakalım neler söylemişler. İslamiyet'e uymayı suç, ibadet yapmayı gericilik haline getirmeliyiz. Müslüman ülkelerdeki hükümet adamlarını mümkün olduğu kadar aslı gayrimüslimlerden seçtirmeliyiz. Bunu yapmak için bazı ajanlarımızı sureten Müslüman, din adamı şekline sokup istediklerimizi icra etmek için yüksek makamlara getirmeliyiz. Mümkün mertebe Arapçanın öğretilmesine mani olacaksınız. Arapçanın dışındaki dilleri yayacaksınız. Arap ülkelerinde yabancı diller ihya edecek ve Kur'an ile sünnetin dili olan fasıh Arapçayı yok etmek için mahalli lehçeleri yayacaksınız. Devlet adamlarının etrafına adamlarınızı yerleştirip onların vasıtası ile bakanlığımızın arzularını tatbik etmek için onları bu devlet adamlarının müsteşarları haline getirmeliyiz. Bu iş en kolay yolu köle ticaretidir. Köle ve cariye olarak gönderdiğimiz casusları evvela layıkıyla yetiştireceğiz. Sonra Müslüman devlet adamlarının yakınlarına, mesela onların çocuklarına, hanımlarına ve onların indinde hatırı sayılır insanlara satmalıyız. Çok pardon.
Buraya geçeyim. Misyonerliğin sahasını genişletip her sınıf ve mesleğe bilhassa doktor, mühendis, muhasebeci gibi birçok meslekleri sokmalıyız. İslam ülkelerinde kilise, okul, hastane, kütüphane ve hayır kurumları ismi altında propaganda, yaygın merkezleri açmalı ve bunları İslam ülkelerinin dört bir bucağına yaymalıyız. Milyonlarca Hristiyan kitaplarını bedava dağıtmalıyız. İslam tarihinin yanında Hristiyan tarihini devletler hukukunda neşir etmeliyiz. Kilise ve manastırlara rahip ve rahibe ismi altında casuslarımızı yerleştirmeliyiz. Bunları vasıta olarak kullanıp Hristiyan hareketlere rehberlik yapmalarını temin etmeliyiz. Müslümanların her hareket ve fikirlerini öğrenip bize aktarmalarını temin etmeliyiz. İslam tarihini bozup tahrif edecek ve Müslümanların ahval ve dinlerini iyice öğrendikten sonra onların bütün kitaplarını imha edecek, İslam ilimlerini yok edecek profesör, ilim adamı, araştırmacı gibi isimler altında bir Hristiyan ordusu kurmalıyız. Bunu PDF olarak internette bulabilirsiniz ya da kitap olarak bulabilirsiniz. Çok daha şeyler anlatıyor, çok daha bilgi veriyor. Aslında biz bir şeyleri galiba dengede tutamıyoruz. Yani tabii ki biz çok iyi şekilde İngilizce de biliriz, birkaç tane dil de bilebiliriz. Ama bunun yanında da belki dinimizi çok daha iyi bilmeliyiz. Çünkü yeri geliyor ki öyle sorular sor, bir ateist de çok güzel böyle değişik sorular sorabiliyor ya da bir Hristiyan da değişik sorular sorabiliyor ve bunlara belki de çoğuna cevap veremiyoruz. Neden? Çünkü biz çoğunlukla okumak yerine dinlemeyi tercih ediyoruz. Hep bize söylenen bir algı vardı. Anlayamazsınız. Ben bir kitap düşünün ki ya da size tatbik edilen bir kitap indirilen ve 1400 yıl önce inilip hala da bütün varlığını koruyan bir kitabın ve sınava tabi olacağınız bir kitabın yani anlaşılmayacağını düşünmeyenlerdenim. Bir defa, iki defa, üç defa ki yan kaynak da oldukça fazla var. Yani istediğiniz alanda okunabilir ama bu konuda yanlış yönlendirildiğimizi de düşünenlerdenim. O yüzden hani kültürel anlamda da çok değiştiğimizi, bilim anlamında çok fazla geri kaldığımızı da düşünebiliriz. Çünkü bilim anlamında baktığımız zaman da bütün çareyi de onlardan bekliyoruz. Evet, sorunu belki onlar yaratıyorlar ki yaratmak Allah'a mahsustur. Onlar oluşturuyorlar belki ama Çareyi de onların yaptığı teknolojiden bekliyoruz. Bir şeyi protesto etmeye kalktığımızda ya da bir şekilde protesto edip markete, en basit örneğiyle markete gittiğimizde ya da evimizin ürünlerine baktığımız zaman edemiyoruz bile. Çünkü bize ait şeylerin çok az olduğunu görüyoruz. İşte bu da belki ekonomik, belki eğitim anlamında geri kaldığımızın anlamıdır. Ama bunun tabii ki değişeceğini de düşünenlerdenim. Çünkü her ne kadar deizmin çok arttığını düşünürsek ki başka çok daha dinler eklenmeye başlandı. Çok daha kültürel anlamda değişmeye başlasak dahi bunun böyle gitmeyeceğini ve bir şekilde devranın döneceğini düşünenlerdenim. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok daha farkındalıklı, hani bu yeni kelimelerle farkındalıklı bir nesil de geliyor. Biz de artık hani dinlemek yerine belki okuyarak bir şeyleri daha iyi anlayabiliriz diye düşünüyorum ki Allah Kur'an'da onlara benzemeyin, onlar gibi olmayın diye ve onları dost edinmeyin diye de sık sık uyarmış. Tamam, benim de arkadaşlarım vardı. Ben de içlerinde bulundum, arkadaş ortamında bulundum ve şunu fark ettim ki son derece dinlerine hakimler ve ne yazık ki bizim açımızdan ne yazık ki bizim dinimize de hakimler. İyi biliyorlar. Çünkü hem kendi dinlerine hakim hem bizim dine hakim olduğunuzda ne yapmanız gerektiğini ya da ne yapmamanız gerektiğini de gayet iyi bilirsiniz. Onlar açısından söylüyorum. Ama biz sürekli anlatılanı dinlemeye çalışıyoruz. Bize öğretileni ve verileni almaya çalışıyoruz. O yüzden bence herkes artık bir şekilde okumalı, anlamalı. Çünkü hepimizin ortak kaynağı kainatın kitabıdır. Her şeyinde yazılı. Ben bilimi Kur'an'da anlatılmıyor diye düşünmüyorum. Ya da Kur'an bilin, ilim bilim ama bilim bilmeyin diye değil. Allah ne diyor mesela Cuma suresinde? Namazınızı kılın ve gidin ticaret yapın, rızkınızı arayın diyor. Buradan da anlıyoruz ki aslında bizim sadece el açıp şükreden bir insan değil, aynı zamanda birçok anlamda da gelişebilecek bir dine de sahip olduğumuzu düşünenlerdenim. Ve hani böyle sırtaki yapıp tabak kırmak yerine ya da peçete fırlatmak yerine bizim ahlaki düzeyde değişim ve Devrildiğimizi de görüyorum aynı zamanda. Şimdi Kur'an'a bakalım. Maide 51. ayet. Ey iman edenler! Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostudur. Sizden kim onlarla dost olursa onlardan sayılır. Allah zalim toplumu doğru yola iletmez. Ben mesela onlarla arkadaşlık yaptığımda az önce de dediğim gibi saygılarını gördüm. Mesela biz oruç tutarken ki gösterdikleri saygıyı gördüm. Sorgulamalarını gördüm. Neden şunu yapıyorsunuz ya da neden yapmıyorsunuz ya da neden Allah böyle söylemiş, bu sorgulamaları gördüm ve birçoğuna o dönem cevap veremediğimi de gördüm. Çünkü Arapçadan okuyoruz ama Arapça bilmiyorum. Yani Arapçanın birebir manasını bilmiyorum. O dönemlerde tamam kendimce bir fikrim var, evet araştırıyorum ama o kadar hakim değilim. Düşünün yani o zamanla bu zamanla tabii bir şeyleri ben de çok daha fark ettiğimi söyleyebilirim. Onlar gibi olmayın. Haşr suresi 19. ayet. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kişiler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkanların ta kendisidir. Ki benzer sureleri Araf suresi, Tövbe, Taha, Secde ve Caziyat surelerinde de görmekteyiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.